Diyabet yani kan şeker yüksekliği ne kadar tehlikeli bir sorunsa hipoglisemi yani kan şekerinin düşüklüğü de ondan daha tehlikeli bir e, sorundur. Hipoglisemi dediğimiz durum aslında e, vücudumuzdaki üç tane temel organı ilgilendiren bir sorundur. E, vücudumuzdaki şeker dengesi pankreas, karaciğer ve böbrek üstü bezi tarafından sağ-, e, sağlanmaktadır. E, hipoglisemi aslında diyabet olmayan kişilerde son derece nadir görülür. E, o yüzden diyabeti olmayan bir kişide hipoglisemi görülüyorsa, e, bunun altında bir pankreasta insülin üreten bir tümör var mı yok mu mutlaka araştırılmalı. Karaciğer yetmezliği araştırılmalı, böbrek üstü bezinin yetmezliği araştırılmalı. Yani kişi bir endokrinoloji uzmanı tarafından değerlendirilmelidir. E, peki hipoglisemi durumunda, e, ne gibi vücutta sorunlar ortaya çıkıyor? E, hipoglisemi kişide otonom sinir sistemini ve santral sinir sistemini etkiliyor. Dolayısıyla, e, kişide çarpıntı, terleme, sinirlilik, e, baş ağrısı, baş dönmesi, sersemlik, e, uykuya eğilim hatta komaya varan durumlara yol açıyor. E, bu esnada semptomlar sırasında bakılan kan şekerinin altmış beşin üzerinde olması, e, hastada ileri incelemeyi gerektiriyor. E, bahsettiğimiz hipoglisemiye yol açabilen, e, karaciğer, pankreas, böbrek üstü bezi gibi organlar incelendikten sonra bir şey bulunamayan hastalarda neden olarak hastanın kullandığı ilaçlar araştırılmalı. Bazı ilaçlar, e, ve, e, kronik alkol tüketimi de yine hipoglisemiye yol açabilmektedir.